Alo.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ee, bilgisayarlara atılan formatı kaç kere atarsan at hepsi çözülüyor.
Heh.
Bilgin olsun. Yasin'in o bilgisayarlarına bakılmıştır bu arada. Bilgin, bilgin olsun.
Bakılmamış abi.
Neden?
Ee, kadının dediğine göre o e, evde değilmiş.
O bilgisayar.
Evet.
He, o bilgisayar evde değilmiş. Onu götürmüşler öyle mi?
Hani kadının kadının hani e, dün e, ona söylediği vardı ya, elimde seninle ilgili çok ciddi belgeler var, e, yakacağım seni falan filan dediği olay galiba bu.
Evet. Dedi. O olabilir. Abi işte o zaman da yine de beklemek lazım. Kafama takıldığı için aradım. Barbar bir tehlike yani. Öpüyorum ha.
Ben bunu Yasin'e sorayım mı?
Abi şimdi şöyle sorsan bilgi vermiş olursun.
Yani mesela şu, şöyle sorayım mı?
Sormasan saklamış olursun. Yo yo şey ya, kaymakamla görüştüm.
Yani senin
Kaymakam bunları söyledi diyebilirsin ha.
yok, onu söylemeyeceğim. Ben sadece şunu söyleyeceğim. Diyeceğim ki senin sakladığın ya da senin bilgin olmayan bir konu var mı bize söylemek istediğin?
Yok, onu açık sorman lazım. Olmaz abi. Bu bildiğin de bir şey vardı sen gizliyorsun anlamına gelir. Onu öyle sorma. De ki böyle böyle bir durum var. Senin aranmayan kadının elinde bunlar bunlar varmış. Bu, bu konuda senin söyleyeceğin bir şey var mı diyebilirsin direkt. Anladın?
Ama bu sefer nereden biliyordun diyecek.
Bunu şey diyeceksin. Kaymakamla şeyde konuştuğumuzda ben de görüştüm de söyle ya görüştüm böyle böyle dedi de anlatabiliyor muyum? Ya aslında çok tehlikeli Mehmet Bey ya.
Yok ya, bu, bu söylenmez abi.
Mehmet izleyelim sadece. Yani şimdi izlemek de izleyelim de sadece beraber soralım ya da akşam.
Evet, bence de. Ya da öyle yapalım abi. Evet.
Beraber direkt senin yanında ama soralım. Yani şöyle arkadaş karın senin arkandan şöyle iş çeviriyor olabilir mi? Ee, evde bir bilgisayar var sakladın o görülmemiş. Onu senin e, kripto olduğuna dair e, kadının gizlemesi varmış. Bunları bunları söylemiş e, kaymakama diyelim mi?
Hmm.
Evet, doğru cümle doğru yani.
Sen bir sorsana Aga'ya bunu. De ki Mehmet'le konuştum da biz bunu e, Yasin'e bu şekilde soralım mı de. En azından kendisi bilsin mi?
Kaymakama mı?
Ha, çünkü senden paylaşacağımı biliyor.
Evet.
Kendisi söyledi, paylaş dedi. O bilsin dedi.
Evet evet evet. Yo, bunu soralım o zaman. Tamam, hadi görüşürüz.
Tamam.
Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz.